Ne yapacağım? Siz başlayın. Daha sonra da.
Şunu da alayım.
Hocam öncelikle teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Biz ODTÜ Mezunları Derneği olarak biliyorsunuz aylık bir bülten çıkartıyoruz.
Evet.
ODTÜ'ler Bülteni. Artık gelenekselleşti bizim bu dergimiz, bültenimiz. Mayıs sayımızda 19 Mayıs'la da ilgili olarak ekonomik bağımsızlık konusunu ön plana çıkartmak istedik. Çünkü Atatürk'ün de dediği gibi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık olmadan mümkün değil.
Olmuyor, doğru.
Bu nedenle sizinle bu söyleşi yapmaya karar verdik. ODTÜ'lü bir hocamız olarak. Bu söyleşiyi biz Mayıs ayımızda tabii biraz üzerinde çalışarak işte 1500 ila 2000 kelime arasında bültenimizde yayınlayacağız. Size öncelikle ekonomik bağımsızlık dediğimiz zaman neyi anlıyoruz, neyi anlıyorsunuz? Buradan genel bir başlangıç yapabilirsek daha sonra bizim aradaki sorularımızla veya hazırladığımız sorularla söyleşimize devam ederiz düşüncesindeyiz. Eğer sizin başka bir öneriniz yoksa.
Tabii tabii bu şeyde bu tür olur da bir şeyi kapatırsanız ben bir şey arıyorum, onu da bulayım da özür dilerim. Yani print ettim de hayır hayır şey yapmayalım.
Kasetimiz var hocam.
Bağımsızlığı ben şöyle
Tamam, o alır o zaman.
ekonomik bağımsızlığı şöyle tanımlıyorum. Ülkenin kendi imkanları üzerinden giderek kaynakları tahsis etmesi. Yani karar birimi olarak ülkenin siyasi kadroları ekonominin nereye gideceği konusunda çerçeveyi çizecek, politikaları belirleyecek ve o politikalar çerçevesinde de politikaları uygulayacak. Böyle bir modele sahip olan ülke bağımsız bir ülke demektir. İktisaden bağımsız bir ülke. Bu niye önemli? Çünkü bunun ne kadar önemli olduğunu Cumhuriyet'in kurucuları yaşayarak öğrenmişler. Hatırlarsanız Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal eğer biz iktisadi bağımsızlığımızı, siyasi bağımsızlığın hemen akabinde iktisadi bağımsızlığı kazanamazsak kalıcı bir gelecek hazırlayamayız ülkemize diyor. Ki bunu Sivas Kongresi'ndeyken söylüyor. Dolayısıyla siyaset bağımsızlığı tek başına bu Ekonomik bağımsızlığı beraberinde getirmiyor. Şöyle diyelim, siyasi bağımsızlık gerekli ama yeterli değil. Hani öyle bir gerekli koşulu, yeterli koşulu.
Hı hı.
Ama her iktisadi bağımsız olan ülke biliniz ki siyasal olarak da bağımsızdır. Ama her siyasal bağımsız olan ülke iktisaden bağımsız değil. Zaten tarihsel gelişim de onu gösteriyor. 1900 biliyorsunuz 50 sonrasında, yani İkinci Dünya Savaşı sona erdikten sonra ülkelerin hep siyasi bağımsızlıklarını elde ettiğini görüyoruz. Arkasından da yaşanan deneyler şunu gösteriyor. Yeni sömürgecilikle tekrar bu bağımsız gözüken ülkeler cebelleşmeye başlıyor. Yani anti-emperyalist bir kavga veriliyor değil mi İkinci Dünya Savaşı'nda? Buradan bir sürü sömürge bağımsızlığını kazanıyor. Fakat yeni sömürgecilik ilişkileri içerisinde tekrar bağımlı hale geliyorlar. Yani siyasal olarak siyasal bağımsızlıklarını kurtarmaları onların ekonomik olarak bağımsızlığını beraberinde getirmiyor. Bunu yaşayarak gördük. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bağımsızlığını ilan eden bir sürü ülke bu yeni sömürgecilik karşısında teslim oldular. Bir kısmı bağımsızlıklarını 3. Dünya ülkeleri adı altında geçti. 77'ler hatırlayın. Bağlantısızlar hareketi diye işte Mısır başta olmak üzere dönemde o dönemin çok önemli ülkeleri var. Demek ki bir kere tarihsel olarak da zaten bu gerçeklik ortaya çıkıyor.
Yani bir ülke için siyasi bağımsızlığı vardır ama ekonomik daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ekonomik olarak bağımsız olmayan bir ülkeye biz siyaseten bağımsız diyebilir miyiz?
Zaten mümkün değil.
Diyemeyiz zaten.
Tabii zaten iktisat politikalarının oluşturulabilmesi için siyasi aktörlerin bağımsız olması lazım.
Bağımsız olması lazım.
Ama bu her ülkede böyle olacağı anlamına gelmez. Yani siyasi aktörler iktisat politikası kararlarını alıyormuş gibi gözükebilirler. Ama bir başkaları adına aslında taşeronluk görevini üstlenmiş olabilirler. Bugünkü Türkiye'ye bakalım şimdi. Bugün siyasal iktidar bağımsız, doğru. İşte Cumhuriyetimiz var, resmi sınırlarımız var. Ama iktisat politikasını uygulamaya koyanlar ya da belirleyenler görünürde bizim siyasi kadrolarımız, görünürde bizim bürokratlarımız. Ama onların arka planındaki güçlere baktığımız zaman kesinlikle bizim kendi güçlerimiz değil, emperyal projenin taşıyıcıları işte IMF, Dünya Bankası ve benzeri ülkeler. Dolayısıyla kurumlar. Şimdi o kurumların politikaların belirleyicisi olarak durduğu bir ortamda siz kalkıp siyasal olarak bağımsız olan bu ülkenin iktisadi olarak bağımsızlığını ilan ettiğini ya da bağımsızlığını oluşturduğunu söylemeniz mümkün değil. Bugünkü yaşadığımız maalesef olay da bu. Bu birinci tespit. İkincisi, İktisaden de ne yazık ki bağımsız olabilmek eskisi kadar kolay değil. Yani küreselleşme süreci öncesindeki manevra alanı giderek küreselleşmeyle birlikte daraltıldı. Bu şuradan geliyor. Çünkü iktisat politikasının oluşturulabilmesi demek kamusal düzeyde bir siyasi gücü gerektirecek. Yani bir devlet olgusu olacak. Eğer devlet var ise iktisat politikaları o devlet tarafından tanımlanabilir demektir. İşte hükümetler oturacaklar, bu politikaları belirleyecekler. Ama gördük ki küreselleşme süreciyle detaylarına girmeyelim, işte sermaye birikim modelinde, Fordist sermaye birikim modelinden post-Fordist denilen birikime geçiş detaylarını dediğim gibi bir başka tartışmanın belki konusu olabilecek bir alan.
Tabii tabii.
Ama şunu söyleyebilirim. Bu yeni sermaye birikiminin ne tekabül eden devletin yeni biçimi eskisinden farklı oldu. Yani eskisinde piyasaların başarısızlığı kabul edilirdi ve kamunun bu başarısızlıkları düzeltmesi için müdahale etmesi meşru bir olaydı. Fakat küreselleşme süreciyle birlikte piyasaların çok ulvi olduğu, piyasalara gerçekte olandan daha fazla değer atfetme sonucu piyasaların tökezlemeyeceği inancı yaygınlaştı. Hatta tam tersine tökezleme varsa bu hükümetlerdir. Yani hükümetler tökezler, piyasalar tökezlemez anlayışı neoliberalizmle birlikte hakim olmaya başladı. Hatta tabirde şöyle, artık market failure değil, government failure. Yani piyasa tökezlemiyor, hükümetler tökezliyor. Ne demek bu? Artık hükümetler piyasalardan ellerini çeksin. Hükümetler piyasalara müdahale alanlarından kendilerini çeksinler. Nedir o? Üç tane alan var. Birinci alan bütçeler yoluyla ekonomiye müdahale alanı. Ne demektir o? Eğitim, sağlık, altyapı, kamu hizmetlerini üreterek devletler piyasanın kendi işleyişine bırakıldığında belki üretilemeyecek bir sürü hizmeti bu sayede üretiyor oluyorlardı. Şimdi bu bütçelerin milli gelir içindeki paylarının artık küçültülmesi isteniyor. Bu ya direkt o hizmet üretiminden devletin geri çekilmesi şeklinde oluyor ya da devletin o hizmetleri ticarileştirmesi şeklinde oluyor. İki türlü mekanizma var. Yani siz işte katılım payı adı altında sağlıkta bir takım şeyler alıyorsunuz. Eğitimde işte karne parası, yok efendim okul aile birliğinin devreye girmesiyle bir takım eğitim masraflarının sizin tarafınızdan üstlenilmesi ya da